Şeytan diyor ki kal şimdi, git kapısına dayan şimdi, doya doya öpüp sarılırsan. Supra ne hale düştük? Katman video derlemesi 26'sı. Tamam. Merhaba canlar, komik bu. Videodan geldi. Ya videodan ve bir sonraki gelmedi Video yapmayın oğlum ya. <gülüyor> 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 bulunmasını geldim, istediğiniz abi. videoları geldik, Discord sunucundaki katman videolar kanalına atabilirsiniz. Elimden. Kanka. Kemal. Sana bir sorayım kaka. Ben neredeyim? <laughs> ya sen salaksın <laughs> Tamam. Ben geldiğince gönderdiğiniz videoları kullanmaya çalışacağım. Ağır siyasi içerik ve dark mizah olanlar hariç. 31 aslında çok komik bir yani. sayı çünkü 31 evet. asal bir sayı. Asal kelimesinin <laughs> sonuna ak eklersek asalak olur. <laughs> a harfini çıkarırsak salak olur. Hey. Tersten okursak kalas olur. Kalas odundan gelir, odun testere ile kesilir. İnanılmaz, testere korku yani filmidir. Korku kategorisinin kategorisinin evet. tersi komedidir. <laughs> yani 31 komedidir. Komedi de komik Ol bir şey olduğu evet. için 31 Komiktir, B mükemmel. <gülüyor> şey. <gülüyor> <gülüyor> o çok iyiymiş lan. Hayalimdeki ha ha biraz da Twitch TR'yi övelim. En sevdiğiniz Switch oyuncu. Beni koymamış aman aman. Spottos kim ya? Aga be. Aga be. videolar Biraz... çok iyi oluyor Bu videolar çok iyi oluyor lan. Kemal. İş almaya gelince onların hepsi kaçtı bu arada haberin Harbi <gülüşmeler> harbiden mi diyorsun lan? Yani onlar parolece, onlar <laughs> var var. Bu bunu atan jür olsun mu bu? Aynen öyle.

<laughs> Bu şarkıda Recep dans ediyordu ama onu, onu Oğlum burası Twitch lan. Burada sikiş var, sikiş. <laughs> Göktenem ay <laughs> Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadın. Savundun. Ya Ölü Hamid'i savundun mu? <laughs> Seni seviyorum diyorum. Gelmiş bana o hangi pozisyonda diyorsun. Ya bir siktir git yaram. Ellerim kırılaydı. Onuma bir <laughs> siktir git yaram. Oy bugün bir lol mü lan yoksa? Yok hocam. Tamam. Ben yiyeyim. 20 dakika ban... Kemal ben 20 dakika banlayayım bekler misin? niye <laughs> Kemal... lan niye ban yedin lan? Kanka niye anlatayım mı? Niye anlatayım <laughs> mı? oldu? Kanka oyuna bir tane orospu çocuğu geldi tamam mı? Ama harbi eyvallah, harbi orospu eyvallah. Ey Allah kanka ya. Yok siz, siz orospu çocuğundan bahsetmiyorum. Hangisi? Diğer orospu çocuğundan geldi. Nasıl oldu geldi kanka? Ben bir kere abi? AFK kaldım. Ee, Hı -hı. kanka böyle sürekli olarak chatten işte yok ben fitleyeceğim. Ben de fitlemezsen ananı sikeyim filan yazdım adama. Sonra çıktım oyundan. 20 dakika ban yedim tamam mı? Ondan sonra o 5 tane maç cezası bitti. Sonunda keyifle dedim sikerim oynamıyorum dedim bir daha ban Şimdi ban de o, o kişi suymuş. Baya mutlular hayatlarına devam ediyor. Aynen o kanka sonunda sevgili olduk amına bir. <laughs> devam. Ananı sikiyim. <laughs> Durun lan size ekran vereyim de yarak gibi bakmayın. Yok ya video Yok, kanka, ya <laughs> <yaramıyoruz> <laughs> Allah Allah sabahtan beri dışarıdan izliyoruz. Erdim verdim. Şey vardı, Hasan abi izliyordum ya. <laughs> Ne oluyor ya? Evet. Oğlum şu kızın da oyunculuğunu çok severim ha. Her <laughs> Her filmde seviyorum yani gerçekten eyvallah bu kız. Kanka, eyvallah. harbiden diyorum lan. Bu kızın oyunculuğu harbiden çok Harbi güzel. güzel. Bir de dudağını şöyle yapıyor Jurax. Şöyle şöyle dudağını şöyle şöyle, şöyle, tutuyor bir de. Şöyle bir Vallahi diyorum Oğlum ya. eli elimizde büyüdü ya. Oğlum vardı ya Neydi bunun adı ya? More. Şöyle duruyor bak. Şöyle şöyle duruyor düz abi. Yengi koşma lan? Ne alakası burada bir oyuncudan bir şeyden bahsediliyor. biz kadın oyuncu beğenemiyor muyuz? Allah ya Allah bu ne be? bu cinsiyetçilik Allah ya? Kadın oyuncu beğendik mi hemen bir bir şeyler bir şeyler. Bizim kafamız ben sadece o şekilde bu şekilde mi çalışıyor? Bu çocuğun siz nerede gördünüz? Yan gözle birine baktınız şimdiye kadar? Hiçbir yerde göremezsem. Evet mi? Böyle mi çalışıyor? Lan nerede gördünüz? Nerede gördünüz lan? Bir kere nereye bizi kalkıyor. gördünüz mü öyle? Ne kalkıyor? Ne kalkıyor? kalkıyor ne bu yani? Ne kalkıyor? kalkıyor. Ne kalkıyor. kalkıyor? Allah Allah. Sana bakıyor abi. Ne yiyorsun <laughs> Ayıptır söylemesi. Annem <laughs> geldi de mercimek yahnisi yaptı. Oy ne dostlarım? Ne yapıyorsunuz ya? Juros bir ekrana neyi bassana neyi lan. Juros. Ne oldu lan? Ekrana bassana bize bakıyor gibi değil mi lan? Kanka bir şey diyeceğim. Beni her benim içime gö bakıyor. Gözlerime değil, kalbime bakıyor bu kadın. Harbi mi of. diyorsun? Utandım, yemin ediyorum utandım yani. Kalbime de evet, doğru doğru bakıyor ya. Aşk, <gülüyor> <gülüyor> Oğlum, bak, Oy lan. Lan ben neymişim cıhır, lan? Sen neymişsin lan? Oğlum, Neymişim? De, de. Ama Timer ben size her ya. zaman söyledim beyler, ben yakışıklı değil güzelim diye. Bu... <laughs> Oğlum <gülüyor> çağrı... niye günlerdeki teyzeler oluyor ya, ağzına böyle lokma sıkıştırmaya <laughs> çalışıyor. <Allah ya. gülüyor> al, al çocuğum al diyor, bu güzel diyor. Biz elimizle yaptık, elimizle diyor. Ona benzemiş çağrı. <laughs> Kısır olduk ammanakoyim. <laughs> <laughs> Batuhan böyle dedikodu yapan kızlara benzemiyor mu? Aynen Danda. aynen sınıfın böyle Sürekli böyle birbirini <laughs> çekiştiren amına koyayım <laughs> Batuhan su, su olmuş lan bizim <laughs> Allah korusun durun şuradan sikeceğim Başına vermesin mi kimsenin? <laughs> Allah Allah <gülüyor> Oğlum cyber <laughs> mi bu? Kemal utandı bak Kemal utandı <laughs> Maşallah Başka. Oğlum bu Aa. cyber mı? Ne kakıyor bu, ne yani? kakıyor. <gülüyor> <gülüyor> bu ne kakıyor ya? Bu <gülüyor> ne kakıyor? <laughs> ne kakıyor bu yani? Ne? Al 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 al. E bizim Avel niye böyle ne oldu? Adı? Bizim Ali'ye yok mu bu mesela? Ali'ye niye yapılmadı bu? <laughs> Ali Mete. Ne lan bu? Mete şey. Haçin. Mete onu. Vallahi billahi. Mete şey değil mi? çak kak çayı kendin koyuyorsun ha Haçin. Ha bure. faduma abla. Ha bure ya Hatice Hatice. Omega 5 ne zaman amına koyayım onu. <laughs> bu ne la bu delik mi? <laughs> Oğlum Ali'ye yapın bir tane Ali'ye yapın Allah aşkına ya Ali'nin fotolarını yapsanız abi Instagram'da birazdan bakayım. <gülüyor> Allah Allah. <laughs> Anam o ne nedeniyle gitti hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. İrlanda'da doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı. Yaşlı bir adam baş ağrısı ile gitti hastanede rötgen çekildikten sonra beyninin olmadığını fark etti. Evet değerli izleyenler gördüğünüz gibi insanlar beyni olmadan da yaşayabilir. Onu onu Ha, bak, hem bir EBL fanı hem de fena... Aga! Kötü, işte bu. <laughs> i̇şte oh, bu. Abi. Tam ben. Ben yani. maskeyi korunmak için takıyor ama sen çirkinliğin belli olmasın diye. Ah oh be abi. Ya orospu çocuklar ne üzülüyorsunuz? Ben ondan takmıyorum ya. Ondan boş ver lan onu... Kemal, boş ver. Kemal, oğlum. yapma lan. Part 3. <gülüyor> <gülüyor> ya bu ne kanka, bu ne ya? Bu ne kanka? Priz gördüğü zaman Salak! Hayır neden webcam? Kanka webcam fotoğrafımı almış haksızlık ama ya. Priz manzaralı oğlum ne güzel işte. Lan, hayır mal, mal mısınız? Bana Biz niye haber vermiyorsunuz? Bu. Şunun kapağı burada kalmış. Bunu sökeyim hemen. Oğlum milyonlar falan satın alır şimdi ha. Sen... Almadınız değil lan? Ne yaptın lan? Şu markayı Biz görmediniz mi? Kanka bak yapma Beyler, ya. Beyler kusura bakmayın benim bir Oo. markete gitmem lazım. Kemal. Hayır hayır sakın sakın dur sponsorlu değil. Aman ha. Lego'yu gerçekte görsem vururum bir tane. <laughs> bu ne oğlum? Ben ha <laughs> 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 Hayır ya, bu benimle çok dalga geçecek ya. Yani. abi Eray. <laughs> <Elay>, sen nerede? <laughs> Eski olmuş. Aynı mal koyayım onu demiş ya. Aynı abi anladım yıllardır. Bana mı diyorsun <laughs> onu? Ne yapıyor <laughs> lan o? Kendini mi yapıyor lan o? Al bismillah. Al bismillah. Al. Zaten ben yayınlarda falan küfür etmiyorum herhalde çok, <gülüyor> çok <gülüyor> az yani siktir falan bir de çalınca öyle. Video çalınca evet. Mesela çalınca. ölüyorum <laughs> karşıdaki ya falan hiç küfür etmiyorum falan böyle. A few moments later. Birisi çalıp piç kurusu senin ailenin verdiği eğitimi <laughs> sikiyim senin ailenin verdiği ahlakı sikiyim sana tamam mı? Galat piç kurusu seni. Hey. Siktir hiç hayatından onu sevme beni diyorum ya. Oha. Beni sevme ya. <laughs> Ananın nikah bu video çalına çalına ne olmuş oğlum harbiden ya? Adam ya, bir gün seni sana dedim bu arada ya. Bu ay arka bir kısımda böyle gitsin ya. Bir kısım yola gitsin ya. Pikselleri sayabiliyorum aman Allah'ım. 48 pikselikliğim var. Allah belanı versin. Alo. Alo. <gülüyor> <gülüyor> Alo. <gülüyor> Alo. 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 Evet, devam ediyor, devam ediyor. Aa, şey, yatağımı kaybettim de bugün senin yanında uyusam olur mu? <laughs> Ne zekayla anime kızı? Yatağında nasıl kaybedebilirsin ki aptal orospu? Kızma lan belki kaybetmiş. Benim yanımda uyuyabilirsin anime kızı. Salak! Anime kızları gerçek değil ki. Bana ne? Gerçek olsun olmasın. Kadınlarla böyle konuşamazsın. <laughs> Üstelik gerçek. <laughs> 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 <Sola bakalım>. İnan... <laughs> Gol mü değil mi? Kanka o, bir bir e, ben izleyelim spoiler vermeyeceğim. Sağ köşeye 90. Sağ köşeye 90. Ben değil Bence diyorum. Bence sol. Bence sola 90.

benimkini böyle bir tavrazla Ya bu salak da şaşırıyor ya. Abi gerçek ha. <laughs> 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 Lütfen dur. Lütfen dur. Please stop. Please stop. S'il te plaît, arrête. S'il te Por favor, deje Por favor, deje de. Yamete kudasai. et. kazan, Oğlum bu işe yarıyor mu lan? <gülüyor> <gülüyor> Allah mı? <'ım. gülüyor> Al Allah mı? nasıl yırtsın oğlum ya? yakışıklı mıyım? Annenin bir fotoğrafını gördüm gülmekten aşıramadım ananı sikiyim. Tekrar çocuk olmak bana eğlenceli bile gelmişti. Ben 8 yaşımdan beri hiç çocuk olmadım. Lan benim ben niye kulağımı çalıyorum? benim de beni dertle amına <laughs> Bura bir şey diyeceğim. <laughs> korona <ülke> var. <laughs> bak anlatayım sana neden klarnet çaldı. Korona var. Millet dışarıda değil. Aa millet şey hırsızlık ya. yapamıyor amına koyayım. Adam e, yasa dışı yollarla Harbiden Çaldır ha Oğlum şu korona olduğundan beyim. böyle ne banka soygunu Ne dünya istilası ne bir şey Uzaylı da korona gelmiyor var oğlum. Vallahi e, corona korona, vardı var ya kanka. Harbi doğru diyor Herkes Vallahi izlerdik ha. oğlum şimdi sinemalarda izlerdik yani deli gibi yok Allah Kemal olurdu. Black Widow çıktı. İzleyek mi onu bir gün? Nerede lan? Sinemadas mı? Ya. Şeyde kanka tiyatro Yok, salonu. Orospu. Şey. Nerede Malabal. çıkacak başka? Tiyatroya geldiler. Şey Iron Man falan geldi son gösterisi. <laughs> Emekli olacağız. <laughs> Para lazım bu adam da ciddi. gidelim <laughs> bari amına koyayım. Şuraya şu bana şeyden ısmarlasana yataklı <laughs> sinema vardı ya. Gitmiştik tamam, ya benim. Ama... Zorlu da mıydı yataklı sinema? Tamam bro. Şey, uyuyorum şey, ya yarısında uyuyorum bir de. Ben kaşık yatarım ama <laughs> Kemal'le. Oğlum iki... Sen mi yatacaksın Kemal'le? İki iki yatarız işte lan öyle düşün. Ama ben Kemal'le yatarım. İstin de var, miydi? Var, zorlu ediyorsun. da mıydı? Ver, vergini ödüyorsun. Vergi vergini ödüyorsun. <laughs> Maltepe'ye gidiyoruz biz piyazaya duyurulur. Kemal F1 izlemeye İstanbul'a geliyorum. Gelmişken size uğrayayım mı? Bak Kemal, gel Kemal, bir daha Kemal abi. 12'sinde biletler açılıyor. Alacağız tamam. mı? <laughs> <laughs> halledeceğiz bana halledeceğiz. Da lan. A sen sen alırsın artık Halle arkadaşlar. Halledeceğiz halledeceğiz. Bana Çözeriz. da lan. Bak bir şey diyeceğim. Bugün 4 kişi eve geldi. Bu eve geldi. 4 4 kişi. Gelmedik. Yok korona. 4 tane izleyicimiz arkadaşlar gözünü seveyim bak. Oğlum dışarıdayken bak Cem bölük başı helal olsun. Lan dur dur şimdi. lan bir dur bir konuşma yapacağım lan bir dur lan. arkadaşlar burası bireysel kişisel alanım. Burada yani ben o an ne haldeyim, bir sıkıntıda mıyım, bir çocuklarla bir şey mi konuşuyoruz, ailesel bir derdim mi var, bir şey mi var? Yani birden tak diye şöyle kapı çalınır mı ya? Birden öyle gelinir mi? Sonra bir Haber de bak verin. ikisi falan küsmüş bir de sonra. Gördüm insada sonradan. Bir yazıştım ettim de. Gördüm sonra ikisi küsmüş bir de. Abi o kadar geldim de şöyle. Lan günde dört kere lan dört kere orada. Bir de güvenlik bir, bir de güvenlik şey diyor. Vallahi gitmem diyor diyor. <laughs> Ya dedim olur mu öyle şey dedim ya. Allah Allah. Şey yapıyor değil mi Cem Yılmaz? Diye. Ne oldunuz siz ya? Ne oldunuz siz? <laughs> ne sen oğlum? ne oldu? İnanılmaz ya. Devam. Ödül. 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 Yok yok sorun. Mertin? Yeni video ee? şey onu izledik oğlum. Oh. Lan sabahtan beri ben bunu mu izliyorum? Ben de diyorum ki niye hatırlamıyorum bunları? <laughs> Senin kafan izliyor. <zikmiş>. Ciro Zeyn de izlememiş gibi yaparsın izlememiş gibi. Tamam izlememiş gibi yaparsın. Arkadaşlar şey, sorun değil ben. bir sorun olarak söylemiyorum. Arkadaşlar gelmiş ben öyle şey falan bir insan mıyım? Gelmiş ben de dövdürttüm güvenlikleri. <laughs> <laughs> Dört... Yani. ben öyle ya ters öyle şey. insan mıyım ya? Allah Allah. Allah ya, şey ya. de demez ha Kemal amman akıyım. Direkt demez. Hastanede şu Gece hastaneye gideceğiz şimdi bir uğramaya. Geçmiş olsun ne diyeceğiz. Helal olsun lan Yenge beyler. Eyvallah yenge, bro her zaman yenge. yenge beyler bakmak olmaz yenge, beyler. Beyler. Bakmayın. Yenge, beyler bakmayın. Bakmayın yenge, beyler. Bakmayın, yenge, beyler. Beyler. Bakmayın, yenge, bakmayın beyler bakma olmaz ya şu beyler. Bak geçmemiş daha geçmemiş bakmayın beyler. Nasıl yenge lan? Yenge ya yenge, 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 yenge Kemal yenge Kemal. Hayırdır inşallah lan yenge yenge. Malini yenge sonra. Ya, ya mavi bu kız da ne lan? Yenge, yenge ben ne ben oluyor yenge? Ne oldu ki yenge? Yenge Efenin bura, efenin, efenin. Efenin ağzının tadını Yenge değil mi? Nasıl değil? Yengeniz artık. <gülüyor> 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 <laughs> ya Hazırlı. bu yenge beyler. Yenge beyler. Tamam. Yenge beyler. Dur. Dur. Ne oldu lan? Bana bir fotoğraf atacağım şimdi. At benziyor mu benzemiyor mu amına koyayım bak. Yolla nereden atacaksın? Eee attım bak direkt Google link attım. Ne attın oğlum? <laughs> ya o, ya ne attın o? Virüs bak, attı bak. tıklama musalla teksi attı lan sana. Sikiye <laughs> <City 'yi> benziyor. <laughs> Kanka, Kanka Michael Sikiye benziyor, benziyor bu arada. Abi, <laughs> <laughs> Harbi benziyor lan bu arada. Bak şimdi abi. yan yana getir en iyi arkadaşı. <laughs> en iyi arkadaşı. Saanas <laughs> olay. <laughs> ya. <gülüyor> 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 ya bir adam bu kadar tarz olup yakışıklı olup nasıl bu kadar salak olabilir ya? <laughs> ya bro adamı niye Yani gerçekten ya. var ya böyle görüyorum yani böyle kızlarla konuşuna kadar böyle kızlar böyle hani Ay diyor ne kadar yakışıklı. Şöyle böyle diyor. Bir konuşuyorlar buna. Kıza şey diyor. Sana kahveye götürayım ya. Götür aga. Manası. Ne çağır. Pero, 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 pero. Ben o madem demiyorum da. Uy. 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 Nasıl yakışıklı? Ne eleman? Yaptın hanikiler yakışıyor. Aşık olmadan gel. Ah be. Bu gidişin sonu kötü kalbi kaybetme gel. <laughs> Bu hayatta yaptığın her şey unutulur te Tek bir gerçek vardır unutulmayan. O da ne biliyor musun? Pompaç. <laughs> <Devamça. gülüyor> çok benziyoruz lan adam. bayram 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 likes. Darı dayım yalanım yok. Burada asret metan gazı. Üfak koca otobüsün en arkası. Kimin yarasına sana naset dalı. Yanın bahçe değil kaset kar. Buruklar odalığında kumbaranı kaçır. Kut kapanı balım. Sustulara atamaz sustulamaz Hiç kimse de renk yok ama herkes...